Pınar Hanım merhaba.
Merhabalar.
Kısaca bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
bin dokuz yüz altmış beş Artvin doğumluyum. Emekliyim, evliyim ve iki çocuk annesiyim.
Peki nasıl Remax'li oldunuz?
Daha önce Remax'in müşterisiydim. Çok güvendiğim bir firmaydı. Seviye beş belgesini aldım emeklilikten sonra. Remax'ten de bana teklif gelince çok da hoşuma gitti açıkçası. Ve gayet de mutluyum. Hem çalışıyorum hem yeni insanlar tanıyorum. Hem güvendiğim bir firmadayım. Çok güzel. Çanakkale'yi eskiden beri çok seviyorduk zaten. Emeklilikte yerleşme kararı almıştık. Gene Remax aracılığıyla buradan ev almıştık. Geldiğimizde de gerçekten doğru bir seçim yaptığımıza kanaat getirdik. Boğaz var, deniz var, köprü var, her şey var yani. Hem ucuz bir şehir, hem her yere yakın bir şehir. O anlamda çok seviyoruz.
Remax ya da gayrimenkul danışmanı olmak isteyenler için herhangi bir öneriniz var mı Pınar Hanım?
Hem kurumsal bir firma dünya çapında, Türkiye çapında, hem çok güvenilir bir firma. Çalışanlar çok iyi. Ee, ben çok seviyorum, bilmiyorum. Herkesi de bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.